Evet arkadaşlar, bir deneme videosuyla da karşınızdayım. Bu haftaki denememiz ulti denemesi. Aslında bu haftaki dediğim birkaç gün önce oldum. Yeni ulaştı deneme elime. Toplam 75 net yaptım. Netim büyük oranda çok hani hızlı çakıldı. 3D Türkiye geneli denemesindeki netten sonra böyle bir çakılma yaşamak istemezdim. İsterseniz direkt analizini yapalım. Direkt size Türkçe 25, SOS 12.5, Matematik 29.75, Fen 8 net. Direkt bakalım. Çünkü matematik çok kazık sorular vardı. Türkçesi biraz daha elle tutulur sorulardı. Yani güzel sorular. Şöyle bir yanlış soru olduğunu düşünüyorum şunun. Çünkü iki tane aynı kelime var. Bu yanlışsa bu da yanlıştır arkadaşlar. Çünkü bu soruda sadece bir noktalama işareti şurada var. Yani şu yanlış olunca otomatikman bir de yanlış oluyor. Cevabı Adana demiş. Başka bir şey dese anlayacağım da. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir şapka işareti var. Benim bildiğim şapka kalkmıştı. Bilmiyorum neden böyle bir soru vardı. Diğer sorular biraz daha normaldi. Diğer denemeler gibiydi. Güzel sorular vardı. İki şık arasında kaldıklarım bol bol yanlış çıkmaya devam etti. Şöyle bir güzel tarih sorusu vardı. Hangisiyle birbiriyle ilgisi yoktur gibi bir soru. Üniversite reformuyla eğitim öğretim birliğinin olmaması. Hani üniversite reformu bence eğitim ve öğretim birliğinden hani doğmuştur. Burada doğmamış diyor. Şöyle güzel bir AYT coğrafya tarzı bir soru vardı. Akdeniz'i göstermiş. Göller bölgesi değildir ben dedim. Cevap laterit toprak bölgesi değildir çıktı. Ondan sonra şöyle güzel bir afet sorusu vardı. Sel ve taşkın. Akarsu yatakları daraltılırsa sel ve taşkın oranı artar. Ben dikkat etmedim. Tam tersi düşündüm. Yine din bizi kurtardı her zamanki gibi. 5 net oradan. Yoksa sosyal mahvetmiştim. Matematik olalı böyle bir zulüm görmedi arkadaşlar. Çok eski kaynak bir şey gibi geldi bana. LYS tarzı sorular gibi geldi bana. Hatta size direkt şu iki soruyu göstereyim. Siz de hak vereceksiniz. Yani şu soruyu gördüm. Ben dedim bu deneme büyük bir kaos var bende. Zaten şöyle üst üste 2-3 tane boş bırakınca anladım ki deneme bok gibi geçti. Pardon, özür dilerim. Ondan sonra problemleri biraz daha iyiydi. Hani iyi değildi. Hepsi kötüydü de soruların. Hani bir şey demek istemiyorum şu an, videodayız. Telif yemeyelim.
Ondan sonra güzel bir permütasyon sorusu vardı. Kazık bir soruydu. Güzel dediğim yani zordu. Geometrim bile kötü geçti. Ben ki geometride kurtarıyorum matematiği. Şöyle matematikte benzerlik mi eşkenar mı anlamadığım bir soru var. Cevap Edirne çıkmış. 1 2 3, ben 2 3 yaptım. Ondan sonra arkadaşlar güzel bir paralel kenar ve üçgeni karıştırmıştı bu soruda. Güzel sorular vardı. Katı cisim sorusu. Ben şu üçgen piramidi bir türlü yapamıyorum. Bilmiyorum ne zaman yapabileceğim. Çözüyorum sorularını. Çıkıyor. Doğru yapıyorum. Denemede yanlış geliyor. Fenim çok kötüydü arkadaşlar. 8 net yaptım. Kendimi şimdi yuhluyorum burada videoda. Bir dalga sorusu vardı. Normalde asla yanlış yapmam. Bu deneme yanlış çıktı. Ondan sonra çok eski tarzı sorular arkadaşlar. Hani mesela şu soru. Tozlu hava süzmeyle değil filtrasyonla ayrılır. Cevap Diyarbakır diyor. Şekerli su ayrımsal kristallendirme demiş. Bilmiyorum. Biyolojimde yani kötü. İyi olan dersim yok arkadaşlar. İyi olan tek bir ders var. O da din. Din de zaten doğuştan gelen bir yetenek mi diyeyim. Hani herkes yapıyor zaten. Bu haftaki denemem çok kötüydü. Yarın VIP yayınlarında olacağız. VIP'nin ilkini olmuştum. İlkinde 80'li bir net gelmişti. Bakalım yarınkinde ne yapacağım. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.